Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosu yayınlandı. Bizler de bu videoyu hazırladık sizlere güncel koronavirüs aşısını ve tablosunu sunmak amaçlı. Önceliğimiz güncel koronavirüs aşısı arkadaşlar. on üç Ocak'tan bu yana on altı milyon beş yüz seksen dört bin seksen bir birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. on bir Şubat'tan bu yana on iki milyon dört yüz seksen iki bin dokuz yüz elli altı ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. Toplamda ise yirmi dokuz milyon altmış yedi bin otuz yedi koronavirüs aşısı yapılmış oldu. otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosu. Bugün iki yüz on dokuz bin dört yüz altmış bir koronavirüs testi yapıldı. Yapılan testler sonucunda altı bin dört yüz doksan üç pozitif vaka görüldü. Vaka sayısı düne göre beş yüz civarı düştü. Koronavirüsü hasta sayısı beş yüz doksan altı oldu. Vefat eden vatandaşlarımızın sayısı yüz yirmi ikiye düştü. dokuz bin beş yüz seksen iki vatandaşımız ise koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. İyileşen sayısı vaka sayısından bugün üç bin civarı daha fazla. Haftalık verilerimiz bugün yenilendi. Hastalarımızda zatürre oranı yüzde iki virgül sekiz. Yatak doluluk oranımız yüzde kırk dokuz virgül dokuz. Erişkin yoğun bakım doluluk oranımız yüzde altmış iki virgül sekiz. Ventilatör doluluk oranımız, yani solunum cihazına bağlı olan hastalarımızın oranı yüzde yirmi yedi virgül altı. Ortalama teması tespit süremiz yedi nokta beş saat. Filyasyon oranımız yüzde doksan dokuz virgül dokuz olarak kalmış durumda. Ağır koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı bin üç yüz otuz dokuza düşmüş durumda. Düşüş devam ediyor. Toplam verilerimiz. on bir Mart iki bin yirmi tarihinden bu yana elli dört milyon yüz otuz dokuz bin üç yüz dokuz koronavirüs testi yapıldı. Yapılan testler sonucunda toplamda beş milyon iki yüz kırk dokuz bin dört yüz dört pozitif vaka görüldü. kırk yedi bin beş yüz yirmi yedi vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. beş milyon yüz on dört bin altı yüz yirmi dört vatandaşımız ise koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Aktif koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı düşmeye devam ediyor. seksen yedi bin iki yüz elli üçe kadar düşmüş durumda. Sevgili arkadaşlar, sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya dikkat edelim. Ve aşı sıramız geldiğinde aşımızı yaptırmayı unutmayalım.